Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kıbrıs tatlısı tarifiyle geldim. Gerçekten çok hafif ve pratik oluyor. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarife ilk olarak şerbetini hazırlamakla başladım. Bunun için iki bardak su, bir buçuk bardak kadar şeker ekledikten sonra şeker tamamen eriyinceye kadar karıştırdım. on beş dakika kadar kaynattıktan sonra bu şekilde borcamın içerisine alıp bir paket vanilyayı ekleyip güzelce karıştırıp soğuması için kenara alıyorum. Şerbetini soğuması için kenara aldım. Hızlı bir şekilde kekini hazırlamaya başlıyorum. Bunun için üç adet yumurta, yarım bardak kadar toz şeker ekledikten sonra güzelce çırpıyorum. Bu arada isterseniz mikser de kullanabilirsiniz. Yaklaşık iki dakika kadar çırptım. Ben genelde bu tarz tariflerde el çırpıcısı kullanıyorum ama sizler mikser kullanıyorsanız mutlaka mikser ile yapın. İyice karıştırdıktan sonra diğer malzemelerimi sırasıyla ekliyorum. Yumurtayı ve şekeri güzelce çırptıktan sonra yarım bardak kadar sıvı yağ ekliyorum. bir bardak ceviz ekliyorum. bir bardak Hindistan cevizi ekliyorum. Malzemeleri şöyle bir karıştırdıktan sonra bir bardak da galeta unu ekliyorum. Galeta ununun üzerine bir paket kabartma tozunu ekledikten sonra hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Bu aşamada çok hızlı davranmanız gerekiyor. Galeta unu hemen koyulaşıyor. O yüzden elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Kullanacağım borcamı sıvı yağ ile yağlıyorum. Daha sonra kek harcının içerisine döküp spatula yardımı ile düzeltiyorum. Bu arada fırınımı yüz altmış dereceye ayarladım. Mutlaka bir beş on dakika kadar öncesinden ısınması gerekiyor. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Üzerini spatula yardımıyla düzelttikten sonra önceden ısıtılmış fırında yaklaşık yirmi beş dakika kadar pişirdim. Fırından fırına bu süre değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin.
Kekini pişirdim. Tamamen soğumuş olan şerbeti üzerine döküyorum. Keki fırından aldıktan bir dakika sonra şerbetini veriyorum. Şerbeti zaten saniyeler içerisinde çekiyor. Oda sıcaklığında tamamen soğumasını bekliyorum. Tamamen soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Bu arada ben de kremasını hazırlamaya geçiyorum. Kreması için uygun bir tencerenin içerisine bir litre kadar sütü aldım. bir bardak nişasta ekledim. Yarım bardak toz şeker ekledim. bir paket vanilin ekliyorum. Kaynayıncaya kadar karıştırıyorum. Krema yavaş yavaş yoğunlaşmaya başladı. İyice yoğunlaştıktan sonra bir iki dakika kadar daha kısık ateşte pişirmeniz yeterli olacaktır. Kremasını hazırladıktan sonra uygun bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine bir paket krem şanti ekliyorum. Çırpıcı yardımıyla güzelce çırpıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Kremayı hazırladıktan sonra tamamen soğumuş olan kekin üzerine döküyorum. Bu arada isterseniz kremasını da biraz buzdolabında beklettikten sonra kullanabilirsiniz. Ben hemen sıcak sıcak üzerine döktüm. Spatula yardımıyla düzeltiyorum.
Üzerini spatula yardımıyla düzelttikten sonra Hindistan cevizi serpiyorum. İsteğe bağlı olarak dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hindistan cevizini serptikten sonra tekrardan buzdolabına aldım. Servis etmeden önce çıkartıp dilimleyip süsleyip servis ediyorum. Sizler tatlının güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.